Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün rastgele DPI seçici yapıyoruz. Google benim DPI'mi seçiyor. Hemen isterseniz başlayalım. Şimdi şöyle 3206 şöyle hemen yapıyorum arkadaşlar. Hiç oynayamayacağım bu arada. İmkansız oynamam. Neydi? 3200 3200 olsun. 6'ya kadar çıkmıyor. Tamam, 3200 DPI'de oynuyorum. Evet, hemen başlayalım. Oh! Kat bridge bridge yaparım diye düşünüyordum ya. Bu kaymasında oynayamam. İmkansız ya. Oo! Çok kötü. FPS'im düştü. Diyeceğim FPS'im videoda olduğumdan düştü. Çünkü ben bir dakika bu videodan sonra bir ayarlarımı değiştireyim. Şu an 50 FPS görüyorsunuz siz. Benim bunu yapmam için bir 3000, benim 50-60 FPS yapmam için bir 3080'imin olması gerekiyor. Tabii bizde 3080 yok. Nerede? Buradan şuraya gidebilir miyim? Ah, ah! Oynamıyorum ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar yeni kulaklık aldım. Mikrofonlu kulaklık. Rampage Freedom tavsiye ederim. Alın. Alın. Evet, alın. Çok tavsiye ederim. Çok güzel bir kulaklık. Her ölüşümde yapıyorum bu arada bunu. Şimdi bir kere daha çeviriyoruz. 2270 yapacağım ben. 2000 2774 bu ne? 2750 iyi mi? 2750. Hatta hiç gerek yok. 2774. Allah'ım. Tamam. Makro. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ıma kavuşacağım. Allah'ıma kavuşacağım. Gel lan buraya. Oh, bu Gondorlu ha. Bak %99 Gondorlu.
Adamdan kaçtığım herhangi bir adam, illa o adam olmak zorunda değil. Herhangi bir adamdan kaçtığım sürece hiçbir şekilde sorun yok. Oh, beleş. Oğlum butterfly bile yapamıyorum. Şortuyu toplayayım, tekrardan değiştireceğim DPI'mi. Koş, run. Benim base'deki o Gondorlu gitti mi? Gitmiş. Gondorlu. Gondorlu'nun evine gideceğim ve onun yatağını kıracağım. Ha ha. <laughs> Gidiyorum ben. Gondorlu'nun evine gideceğim birazdan. Zınk. Zınk. Zınk zınk. Alamadık, zınk zınk olmadı. Zınk zınk. Mük. Bunda ne yapabiliriz? 3 tane ne yapacağız biz? Kalsın. Şimdi ihtiyacımız olur. Bir şey almak zorunda kalırız. Allah'ım inşallah şimdi DPI çevireceğim ya. İnşallah güzel gelir ya. İnşallah benim DPI'm de gelir. İnşallah 800 gelir. Bir çeviriyorum. <laughs> Tamam, düzgün çeviriyoruz. 3623. 3600'e çekiyorum. 623 yazabilir miyim? 23. Dur lan, olur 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 olur. Uygulamam dondu. Tekrardan açarız biz de. Oyun artistliğin kimi? Diyeceğim arkadaki uygulamalardan da oluyor biraz. Açıl artık o ama. Heh. Tamam. Bir tane God Bridge yapayım mı size dışarıdan? God Bridge öğrendim. God Bridge öğrendim.
Elim kayıyor. Ya yapamıyorum, elim kayıyor. 3623. Hadi bismillah. Aman 3650 oldu. Tamam, ne yapayım yani. Ezan okunuyor sanırım. Gondorlu elenmiş. Turuncu abimiz mi Gondorlu eledi? Gondorlu'yu eledi. Korkuyorum abi speed bridge yapmaya da. Şimdi diyeceksiniz çaprazını yapıyorsun. Düzünü yapmaya neden korkuyorum? Çaprazını yaparken daha çok korkuyorum. Camım açık, çok ses gelecek eğer ezan okunursa. Toplayayım mı? İstemiyorum toplamak. Şimdi yorumlarda hiçbir şey yazmayın. Kat bridge, kat bridge, kat bridge. Oy! 3000 dünya rekoru. 3001. Sakın, sakın, sakın. Elim ayağım titriyor, çek. Lan kırıl artık. Kollar. Dikkat yer bitse, Timayın sarısı. Blok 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 blok. Zınk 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 zınk. Dakika ya. Heh. 1354 çok iyi. Benimkine kadar gelmedi ama. 1350. Tamam, 1300 iyi. 50 FPS alıyorum ya. Bakın bak, ben bu arada 1300'le God Bridge yaparım. Elim kaymazsa yaparım tabii ki. <gasps> Biz de moonwalk yaparız. Onu da yapamıyoruz. Neyse boş verin. Geç. Şu an bakın videodan sonra bu arada ben yeni mouse'um Bloody 60 videosu yalan. Bloody 60 yok abicim. Stok.